Herkese merhabalar, ben Salih. Para harcama konusunda bazen ipin ucunu kaçırabiliyoruz. Yani çok fazla para harcıyoruz ve günün sonunda bayağı bir eksiğe girmiş oluyoruz. Bugün de tam bununla ilgili bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamamızın adı Moneye uygulaması. Arkadaşlar bu uygulama hem para biriktirmenize yardımcı oluyor hem de para tasarrufu yapmanıza yardımcı oluyor. Tabii ki bazılarına saçma gelebilir. Yani kendi para birikimimi kendim yapabilirim diyebilirsiniz. Ama ben dahil birçok kişi bazen ne harcadığımızı bilmiyoruz. Çok fazla para harcıyoruz ve tamamen eksiye giriyoruz ve borcumuz çoğalıyor. İşte tam da bu noktada bu uygulama devreye giriyor. Siz kendi para limitinizi bu uygulamaya giriyorsunuz ve harcadıklarınızı tek tek bu uygulamaya yazıyorsunuz. Ne harcadıysanız ve hem kendi harcadıklarınızı görebiliyorsunuz hem de bu uygulama size zaten sürekli mesaj atıyor. Günlük harcamanızı söylüyor, ne harcadıklarınızı size söylüyor. Bunlardan haberdar olmuş oluyorsunuz. O yüzden güzel bir uygulama. Tabi gönül ister ki alım gücümüz yüksek olsun. Hiç bu uygulamalara gerek kalmasın. Yani para hesabımızı yapmayalım. En azından çok fazla yapmayalım. Her şey ucuz olsun ve dilediğimiz gibi harcama yapabilelim. Ama burada yaşıyorsak para tasarrufu yapmak zorundayız. Yani hangi ürünü nerede daha ucuza bulabiliriz? Nerede kampanya var? Nerede daha çok indirim var? Bunları maalesef ki takip etmek zorundayız. Ne yazık ki. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulamayı ben de yeni telefonuma indirdim ve sadece kayıt oldum. Uygulamayı beraber bakacağız. Yani pek bir bilgim yok. Şimdi uygulamayı açayım hemen. Uygulamamız açıldı ve daha yeni kaydolduğum için bana birkaç soru soracakmış. Hazırım, başlayalıma tıklıyorum. Benimle günlük yaşamına minik dokunuşlar yaparak tasarruf etmeye var mısın? Evet varım. Devam diyorum. Parayı kullanırken anlamı nerede bulursun? Harcarken pek anlam aramam. Deneyimleri harcayarak anlam bulurum. Hedeflerime ulaşmak için harcamak anlamlı geliyor bana. Ve son şık anlamlı harcamak mı? O da ne? E, deneyimleri harcayarak anlam bulurum. Bunu seçelim bakalım. Devam diyorum. E, sonraki sorumuz harcamalarını yazma alışkanlığın var mı? Hayır, yok maalesef. Devam edelim. Hedefine ulaşmak uğruna gereksiz zaaf harcamalarına limit koyup ekonomi el atmaya var mısın? Ee, ilk kez seninle limitleyeceğim diyebilirim. Yine devam diyorum. Aklında bir hedefi olanlar çok daha iyi birikim yapıyorlar. Senin bir hedefin var mı? Evet var. Araba almak istiyorum. Evet var diyorum ve devam diyorum. Hedefin istediğin, inandığın, anlamlı ve gerçekçi bir şey olmalı demiş. Ee, araç diyeyim. Devam diyorum. Hedefine ulaşmak için ne kadar para ihtiyacım var? Evet. Ne kadar para ihtiyacımız olsun? Yani aslında yetmiş bin yeterli ya. Şöyle yetmiş bin oluyor sanırım. yetmiş bin T L. Devam diyorum. Gereksiz yere en çok para harcadığın üç alan nedir? Bunlar senin tasarruf alanların olacak. üç alan. Hmm. Ee, dışarıda yeme içme olabilir. Bakıyorum daha sonra.
Ee, şans oyunları değil, tütün değil, tatil değil. Oyun uygulamaya da çok harcamıyorum. Neyi seçsem ki? Dışarıda yeme içme olsun, alkol olsun e, ve elektronik olsun. Evet, ona da çok harcıyorum. Devam diyelim. Buradan atlaya tıkladım. Şimdi uygulamamız açıldı. Burada yüz money puanı diyor. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Dediğim gibi uygulamayı ilk defa sizinle kullanıyorum. Ee, burada harcamalarım tümünü gör diyelim bakalım. Ha, burada harcama eklemesi yapabiliyoruz. Mesela ekle diyelim. Kategori seçelim. Ee, mesela bugün biz abur cubura para harcadık. Giriyorum abur cubur. Ne kadar harcadık? Mesela on lira. Şuradan on lirayı seçtim. Ee, daha sonra bu istekti, ihtiyaç değildi. Daha sonra not yazıyorsunuz. Tarih on Ağustos ve kaydet diyoruz. Bakın burada kendi harcamamızı kaydetmiş olduk. Burada artık istek doğrultusunda on liramız eklendi. Tabii ki istek var, ihtiyaç var. Ee, istek mi ihtiyaç mı var? Tabii ki ikilemde kaldıysanız eğer uygulaması yardımcı oluyor. Burada hem isteğiniz doğrultusunda hem de ihtiyacınız doğrultusunda, yani mesela atıyorum evde peynir mi bitti? Gidip peynir alıyorsunuz ve peynir fiyatını ihtiyaç olarak buraya ekliyorsunuz. Ve buradan yeni harcamalar ekleyebiliyorsunuz. Şimdi harcamaların yerine bakalım başka neler var. Ee, daha sonra ortadakine tıklayalım. Bakın burada Moneye ile konuşabiliyorsunuz. Burada mesaj yazıyorsunuz ve o size anında cevap veriyor. Tabii ki de yapay zeka ile konuşuyorsunuz. Burada siz harcamalarınızı Moneye'ye mesaj atıyorsunuz. Mesela on lira harcadıysanız on lira yazıyorsunuz ve o raporunu tutuyor. Mesela yazalım. Buradan on T L abur cubur yazalım. Tıkladım. Gördüğünüz gibi on T L harcamanı abur cubur kategorisine kaydettim diyor. Geri gelelim. Biz zaten kaydetmiştik. Acaba bir tane daha mı ekledi? Evet. Burada kendiniz yeni harcama ekleyebilirsiniz ya da buradan uğraşmak istemiyorsanız Moneye'ye mesaj atabilirsiniz. Mesela ben, e, kendim on T L eklemiştim ve Moneye'yi tekrar mesaj attım. on T L abur cubur dedim ve kendisi, e, tekrar istek doğrultusunda buraya toplam harcamayı eklediğini söyledi. İstek mi ihtiyaç mı? Buradan kendisi on liraya eklemiş. Ee, daha sonra bu bizim kendi profilimiz. Burada kişisel bilgilerimizi görebiliyoruz ve finansal bilgilerimizi görebiliyoruz. Ee, sağ taraftaki neymiş? Burada kendi hedefimizi, zaaflarımızı görebiliyoruz. Bakalım hedefimiz neymiş? Hedefimiz bir araç. Ee, miktarımız yetmiş bin liraymış. Ee, burada not yazmamışız. Burada da bir profil resmimiz var. Geri gelelim. Daha sonra zaaflarımıza bakalım. Zaaflarımız elektronik, alkol ve dışarıda yeme içmeymiş. Ee, burada da kendi harcamalarımızı yazdıkça burası artıyor. Kendi zaaflarımızı buradan görebiliyoruz. Ee, harcamalarım kısmında kendi harcamalarımızı görebiliyoruz. Burada mesela on liralık bir abur cubur var ve on liralık tekrar Moneye'ye kendisine eklettiğimiz bir on liralık bir harcama var. Daha sonra geliyoruz. Bakalım para nereye gidecek kısmı var. Buradan ekleme yapabiliyoruz.
Geri gelelim. Daha sonra e, birikimlerim kısmı var. Buradan kendi birikimimizi ekleyebiliyoruz. Mesela e, kendi harcamamız doğrultusunda tasarruf yaptık ve o tasarrufları biriktirdik. Burada kendi tasarruflarımızdan biriktirdiğimiz parayı ekleme yapıyoruz. Daha sonrasından borçlarımız var. Yine borçlarımızı buraya ekliyoruz. Dediğim gibi buradan birçok şeyi not edebiliyoruz. Yani borcumuzu, birikimimizi, harcamalarımızı, zaaflarımızı, hedefimizi e, Moneye bize bunların notunu tutturuyor. Daha sonra siz girip günlük ne harcadınız, nereye harcadınız, e, bu dertleriniz ortadan kalkmış oluyor aslında ve para tasarrufu yapmış oluyorsunuz. Yaptığınız para tasarrufu sayesinde yine o tasarrufları buraya giriyorsunuz ve ne kadar para tasarrufu yaptınız, bu tasarruflardan ne kadar para biriktirdiniz, bunların hepsini görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi uygulama bu şekilde çalışıyor. Ee, siz de bu uygulamayı indirerek para tasarrufu yapabilir ya da para birikiminizi sağlayabilirsiniz. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.